Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikte olacağım ve bugün yapacağım açılımda da aklındaki kişiyle ilgili şu anda anın enerjisinde bilmen gerekenler, yani acil duyman gerekenler, bilmen gerekenler adında bir açılım olacak. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel bir açılım olsun. İyi ya da kötü her şeyi duymaya hazırız diyerek niyet ediyorum sizler adına arkadaşlar. Tabii ki sizler de burada çıkan niyetlerden faydalanmak, olumlu durumları hayatınıza çekmek adına ve tabii ki benimle olan alma verme dengenizi sağlamak adına da kanalıma abone olursanız çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Ve videolarımı da tabii ki beğenebilirsiniz. Şimdi öncelikle acil duymanız gerekenler başlığı altında kişinin ruh haline bakmak istiyorum arkadaşlar. Kişinin ruh hali şu anda nasıl ve acil bilmeniz gereken durumlar neler? Önce buna bir bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar şu anda kişi acil olarak bilmeniz gereken durumlarda kişi kendi benliğini ön plana çıkarmış. Yani kendi isteklerini, kendi arzularını, kendi yaşamını, ben diyor ön plandayım. Benim benliğim ön planda. Benim hani canım daha önemli demeye getiriyor sanki. İstek ve arzuları anlamında kendini ön planda tuttuğu bir dönem. Ve bunun dışında güncelinde bazı insanların düşmanlıklarıyla karşılaştığını söylüyor. Düşmanca tavırlar olabilir bu, hakaret olabilir, bu kişiyi zor durumda bırakmak olabilir. Ama her türlü anlamda bir düşmanlıkla karşı karşıyayım. Fakat sabır gösteriyorum diyor arkadaşlar. Yani bu sabır göstermek, alttan almak olabilir, görmezliğe gelmek olabilir. Ee, aynı şekilde o da düşmanlık göstermiyor olabilir. Şu anda böyle bir e, durum içindeyim. Sabrediyorum ama nereye kadar sabredeceğim bunu da bilmiyorum dediği bir dönemde. Ve onun dışında arkadaşlar şu anda bu kişinin cinsel e, anlamda tutkuları, istekleri çok ön planda. Bu konuyla ilgili kısır bir döngü içine girmiş. Bir şekilde tutkularımdan, tutkularımdan uzaklaşamıyorum. Tensel anlamda isteklerimi göz ardı edemiyorum diyor. Ve bunların peşinden gidiyor sanki arkadaşlar. Ya da bunları bulabileceği ortamlara mı gidiyor? Biraz böyle enerjilerde, yani dürtüsel tavırları ön planda. Bunları söyleyebilirim. Ve bunun dışında biraz böyle kendini saklar enerjilerde. Aslında Kendini açmak istediği ve çok masumiyetle, çok içten, samimi e, diyaloglar kurmak istediği bir dönem. Kendini de açmak istiyor çünkü çok uzun süre kapatmış ve hala daha bu kapalı enerjiye devam ediyor ama diyor ki zamana bırakıyorum. Yani içimdekileri açığa çıkarabilmek adına, gerçekleri konuşabilmek adına ve bunca zaman sakladığım şeyleri açığa dökebilmek adına biraz daha zamana ihtiyacım var. E, çünkü şu anda doğru zaman olduğunu düşünmüyorum diyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi kendi benliğini öne çıkaran biri var. Fakat gizliden gizliye içinde bir sevgi barındırdığını söylüyor. Yani bunu kendine sakladığını, evet pek çok kişinin belki sizin bile bundan haberiniz olmadığını söylüyor. Ama diyor ki ben seviyorum. Gerçek anlamda hani içimde bu duyguyu taşıyorum. Bu potansiyel bende var. Ee, aslında sevebilme kabiliyetim var ama belki de kendimi gizliyorum. Belki de daha çok tutkularımın peşinden gidiyorum. Belki de böyle bir döngü içinde kaldığım ve bunu aşamadığım için, bu benim için bir bağımlılık olduğu için e, aslında sevgi dolu bir insan olduğumu öne çıkartamıyorum ya da aşk dolu bir insan olduğumu öne çıkartamıyorum. Daha çok tutkularının peşinde gidiyorum diyor arkadaşlar. Ve onun dışında bu kişi bir çaresizlik içinde ve bu çaresizliği de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında hiçbir ders alamaması. Bakın yaşananlara ilişkin hiçbir ders alamadığını, sürekli bir hayır ve öteleme durumu içinde olduğunu söylüyor. Yani nasıl bir şey bu? Hatasının farkına belki kendi içinde farkına varıyor ama dışarıya bunu söylemesi gerekirken diyor ki hayır kabul etmiyorum. Sanki bu şekilde bir tavrı var. Ve diyor ki hani çaresizim aslında. Yani gerçekten de hani zor duruma düşürüyor beni bu yaşanan olaylar, hatalar. Ama ne yaparsam yapayım bir şekilde kabullenme noktasına gelemiyorum. Bir şekilde karşımdaki insana evet sen haklısın diyemiyorum diyor. Yani burada bu kişinin hatalarını kabul etmekle ilgili ya da bir şeylerden ders çıkarmakla ilgili bir sıkıntısı var arkadaşlar. Aslında bu durum onun hayatında da zorluklara sebep oluyor mu? Oluyor, evet. Sürekli aynı döngüleri yaşıyor. Sürekli aynı olayları yaşa- yaşıyor. Ee, ve bu yüzden de kendini insanlardan belki çekiyor, sizden çekiyor, gizemli bir tavır içine giriyor. Net olmuyor yani. Böyle bir durumu var arkadaşlar. Ee, ve bunun dışında bu kişinin hayatına belli ki e, sadece cinsel amaçlı birlikte olduğu insanlar da girmiş gibi gözüküyor anın enerjisinde. Bundan dolayı evet çok utanıyor, çok utanıyor ve hatta bununla ilgili e, bir konuşma, kendini açma, e, bir pişmanlık hissiyatı, iletişime geçme niyeti de söz konusu. E, ama bunu da yapamıyor arkadaşlar. E, çünkü diyor ki benim bu konuda bir bağımlılığım var, kendimi bu konuda aşamıyorum ve şu anda kendi arzu ve isteklerimi ön planda tutuyorum e, diyor arkadaşlar. Şu anda kendi güncelindeki durumları, mevzuları bunlardı. Peki.
Şu anda sizin acil duymanız gerekenler neler? Bir de bunu sormak istiyorum tabii ki kişiye. Sonrasında üçüncü bölümde de siz ne yapmalısınız arkadaşlar? Bir de buna bakacağım. Evet, şu anda beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, şu anda bu kişinin bilmesi gereken şeyler neler? Acil duyması gerekenler. Duygu ve düşünce anlamında diyeceğim arkadaşlar. Acil bilmeniz gerekenler neler? Duygu ve düşünce. Bir bakalım. Duygu ve düşünce. Duygu ve düşünce. Şimdi arkadaşlar bu kişi ikili bir ilişkide, e, ilişkilerin ciddi bir boyuta gelmesine karşı e, ne diyelim çok önyargılı. Yani hani birliktelik yaşarım ama ciddi ilişkiye götürmek, bu bir nişanlanma, bir evlilik olur. Uzun süreli bir ilişki olur. Birazcık bu konuya önyargılı gibi gözüktü. E, ve kendini bu konuda biliyor. Yani e, bu konuda hata yaptığımı, yanlış olduğumu biliyorum. Ve o yüzden de kendimde bir şeyleri tedavi etmeye çalışıyorum diyor. Yani aslında e, bu durumunun normal olmadığını, hani belki de psikolojik kaynaklı bir durum olduğunu söylüyor. Ve bu anlamda kendimi tedavi etmeye, iyileştirmeye, kurtulmaya çalışıyorum diyor. Çünkü aslında bir başkasıyla sağlam bir bağ kurma, ilişkiyi ciddiyete taşıma ki bakın bu kadar olur arkadaşlar. Healing kartı ve bu da yine aynı şekilde healing kartı. İki ayrı desteden healing, yani kurtuluş, ışığa ulaşma, kurtulma, tedavi etme vesaire ne derseniz deyin. Bunlar çıktı. Bunu çok istiyor arkadaşlar. Yani aranızdaki bağı ciddiyete taşımak, artık ikili ilişkilerde e, güven bağı içinde ilerlemek çok istiyor. Çünkü bu kişi anladığım kadarıyla kısa süreli, e, sadece tensel birliktelikten ibaret e, yaşanan ilişkilerden çok fazla sıkılmış. E, ve bu konuda kendini e, düzeltmeye çalışıyor. E, ve diyor ki artık ben de hani hayatımda ciddi bir ilişki yaşamalıyım. Nereye kadar bunu devam ettireceğim deyip e, birazcık bu konuyla ilgili düşünen bir insan var. Acil olarak duymanız gereken ilk şey bu arkadaşlar. Ve bunun dışında şunu söylüyor. Bahar aylarının başlarından beri arkadaşlar bu kişi sizden kendini çekmiş olabilir. Bir şeyleri saklamış, gizemli davranmış, araya mesafe koymuş ve aydınlatamamış olabilir bir şeyleri. Ya da siz onda Bir şeyleri netleştirememiş olabilirsiniz. Yani kendini çok fazla saklamış gibi gözüküyor bana. Özellikle de neyi saklamış biliyor musunuz? Sizinle arasındaki yoğun kimyayı. Yani bu yoğun kimyayı, güçlü manyetik çekim arkadaşlar. Bunu çok fazla hissetmiş. Ama bir nevi size teslim olmamış. Bir şeylerin ardına sığınmış. İşte ben bir tek bir kişiye bağlanamam. Ben tek bir kişiyle olamam. Ee, işte bu süreç devam ederse belki de işte aşık olacağım, seveceğim ve bu benim istemediğim bir şey ya da hani alışık olmadığım bir şey gibi düşünmüş olabilir. O yüzden de burada arkadaşlar bahar ayının başlarından beri aslında size karşı çok yoğun bir şekilde çekildiğini ama bunu görmezliğe gelebilmek adına pek çok yola başvurduğunu söyler. Dolayısıyla böyle bir durumu olmuş kişinin arkadaşlar. Ve bakın burada yine tutku kartımız çıktı. Bu kişi çok yakında size çok tutkulu bir adımla gelecek. Ve bu atacağı adımla birlikte arkadaşlar aslında siz bu insanla çok net kararlar alacaksınız. Yani size karşı tu- duyduğu tutku, tutku, çekim bir şekilde size karşı bir adım atmasına sebep olacak ki çok yakında diyor. Bu adımdan sonra siz önünüzdeki engelleri aşma konusunda hevesleneceksiniz. Yani bu da nedir ki kişinin ne istediğini açıkça karar vereceğini söyleyebilirim. Yani evet, ben kendimi senden uzun süre sakladım. Belki bir kişiye bağlanmamak adına daldan dala kondum. Ama artık bir karar veriyorum noktasına gelecek ve çok yakında bunun olacağını söylüyor kartlar arkadaşlar. Çünkü diyor ki sen aslında benim aradığım kişi olabilirsin. Ben artık bu noktaya geldim. Evet, uzun süre ne istiyorsam onu duydum, ne istiyorsam onu yaptım, ilişkiyi kendime göre yönlendirdim ve sen buna çok fazla sabır gösterdin, çok fazla zaman tanıdın. Belki bu yaptığım hareketleri anlamlandıramadın ama bunlar benim bir kişiye bağlanmaktan korktuğum için, kaçtığım için yaptığım şeylerdi. Ve ben artık sana da bunu söylemek istiyorum. Yani bu sabrın sonunda bir ödül olduğunu da sana söylemek istiyorum ve bana kalırsa artık sen gerçek anlamda benim aradığım ve arzu ettiğim insansın diyor arkadaşlar. Yani bu kişi uzunca bir süre kaçmış fakat artık kaçamayacağı bir noktaya gelmiş. Çünkü hem size karşı yoğun bir tutku hissediyor, hem arada güçlü bir çekim var, kimya var diyor ve e, hayatımdaki insan bana aşkı yaşatan insan diyor. Ve bundan dolayı da arkadaşlar şu anda kendini çok üzgün hissettiğini söylüyor. Yani size aynı duygularla gelemediği için e, bunu söylüyor. Ve bir diğer duymanız gereken durum ki belki bundan dolayı da kendini sizden çekmiş olabilir.
e, parasal ve kariyer konularının e, kötü durumda oluşu. Yani bu kişinin maddi durumu çok iyi değil. E, ya da sizin beklentilerinizi karşılayabileceğini de düşünmüyor olabilir. Belki bu yüzden ciddi bir ilişkiden kaçıyor. Belki bu yüzden bir düğünden kaçıyor. E, bir nişandan kaçıyor ya da bir ilişkiden kaçıyor. O yüzden de bu durumları da düzeltmem gerekiyor. Düzlüğe çıkabilmem için e, bu da gerekiyor ve bu durum beni çok üzüyor diyor. Demek ki parasal ve kariyer konuları da şu anda e, sıkıntıda bu kişi için. Ve bu yüzden de arkadaşlar aslında ilişkiyi sabote ettiğini, e, belki bir kısmınız bir düğün e, telaşı içindeydiniz ya da bir düğün niyeti içindeydiniz. E, bunu sabote ettiğini, durdurduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakın pause kartımızda da zaten bu sürecin evliliğe gidebilecek olan bu potansiyelin, bu çekimin, bu e, aşkın e, durdurulduğunu söylüyor. Kişi bunu bilerek ve isteye yapmış. Kendi kendimi sabote ettim biliyorum diyor. E, düğüne gidecek bir ilişki, evliliğe gidecek bir ilişki. E, ne yazık ki durduruldu diyor arkadaşlar. Ama çok yakında e, bu kişi ne istediğine karar verecek ve gerçek istediği kişinin siz olduğunu e, söyleyecek e, gibi gözüküyor. Ve belki de, belki de değil arkadaşlar. E, evet, çok net bir şekilde e, ne söylemek istediğinizi daha iyi algılayacak. Ya da o kurduğunuz cümleleri başka tarafa çekmeden, evet orada haklıydın ama ben seni duymazlığa geldim şeklinde, e, anlamazlığa geldiğim şeklinde e, itiraflarda da bulunacak gibi gözüküyor. Peki siz ne yapmalısınız? Ben şimdi bir de buna bakmak istiyorum arkadaşlar. Peki beni dinleyen arkadaşım, böyle düşünen, bu enerjide, bu duyguda, bu düşüncede olan biri için nasıl davranmalı, ne yapmalı? Bir de buna bakalım. Nasıl davranmalı, ne yapmalı? Nasıl davranmalı ve ne yapmalı? Evet, bir mola vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Dinlenmek için, düşünmek için hem kendinize hem de karşınızdakine bir fırsat vermeniz gerekiyor. Ya da belki bu mola şey de olabilir, yani yokluğunuzu hissettirmek. Madem bu kişi bir şeylerden emin olamıyor, netleşemiyor. Biraz böyle kendinizi çekmek, sanki kendi hayatınızın merkezine odaklanmak e, iyi olacak gibi gözüküyor. Burada bir fincan çay kartımız bunu verir aslında. Bir moladır, bir rahatlamadır, kişinin kendi kendiyle geçirdiği vakitlerdir. Bu size iyi gelebilir arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz ve bunun dışında sizin de biraz kendi içinizde bozulan dengeleriniz var. Bu dengeleri bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir kısmınız için maddi dengeler olabilir bu. Bir kısmınız için E, manevi olabilir ya da e, her iki anlamda da olabilir tabii ki. Sizin birazcık bu dengeleri de sağlamanız gerekiyor açıkçası. E, yani biraz da kendinizi değiştirip dönüştürmeniz lazım. Bir başkalaşım süreci gerekiyor arkadaşlar. Yani denediğiniz yolu denemeyin. Gittiğiniz yolu e, tekrar gitmeyin. Yani bir şekilde bu insanla iletişim tarzınızı değiştirmeniz gerekiyor. Tutumlarınızı değiştirmeniz gerekiyor. Ama en başta kendinize olan saygınızdan dolayı kendinizle ilişkinizi düzenlemeniz gerekiyor gibi gözüküyor burada. Bu çok önemli. Ve onun dışında kimi arkadaşlarımız affetme konusunda zorlanıyor olabilir. Ya da kimi arkadaşlarımız bu kişiyle arasındaki diyalogta bir şeyleri nefrete, hırsa dönüştürmüş olabilir. Bakın buna çok dikkat edin. Bu konuda e, mutlak bir seçim yapmanız gerekiyor. Yani gerçek anlamda bu insanı istiyor musunuz? Bu size uygun mu? Yoksa sadece bir hırs için mi, ego için mi ya da bir açgözlülükten dolayı mı? E, ya da nefret, intikam duygularından dolayı mı bu insanla olmak istiyorsunuz? E, birazcık bu da önemli gibi gözüküyor. Biraz buna karar verip bu konuda bir seçim yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu kendinizi geri çektiğiniz bu mola döneminde bu konuyla ilgili karar vermeniz sizi mutluluğa götürecektir. Bu önemli. Şu an belki bunu zor gibi görüyorsunuz ama bunu yapabilecek güçte olduğunuza inanabilirsiniz. Zor gibi gözüne, gözüken bu durum sizin için bir fırsata, bir mutluluğa dönebilir arkadaşlar. Ee, ve bunun dışında, bunun dışında arkadaşlar kimi zaman sert, katı tutumlar içine gir, girmeniz gerekiyor. Yani kendi sınırlarınızı, kendi otoritenizi öne koymanız çok önemli. Belki bir şeyleri içinizde bitiremiyorsunuz, değiştirip dönüştüremiyorsunuz. Bu sizin için çok zor ama gerektiği yerde ağırlığınızı koymak ve ilişkiyi kendi hakimiyetinize göre ilerletmeniz önemli. Ee, bunu söyleyeyim. Ve bunun dışında da arkadaşlar beklentilerinizi net bir şekilde konuşmanız çok önemli. Ee, dur dediğiniz noktalar, hayır dediğiniz noktalar ve kırmızı çizgiler çok önemli. Ee, bunları da karşı tarafa belirtmeniz, e, samimiyetle konuşmanız e, çok önemli. Yani kaybederim, işte kötü düşünür benimle ilgili e, ya da işte vazgeçer, kabul etmez şeklinde düşüncelerden sıyrılın. E, olduğunuz gibi içinizden geldiği şekilde konuşun. Bunlar da burada öne çıkıyor arkadaşlar. Peki, şimdi her zaman olduğu gibi son olarak bir manevi mesaj seçeceğim. Ve bir de Rumi'den cümle alacağım arkadaşlar. Manevi mesaj şöyle geldi. Kullandığın tüm söz ve kelimeler titreşim yayıyor, etki yaratıyor. Sıfır ve en, sıfır ve en dip sandığından daha umut dolu. Tarihte iz bırakmış birçok ünlü sıfırdan geldi geldiği yere. İnanç bilinçaltı ile ilgili, fikirlerin ise bilinç seviyesinde. Seni eleştirenlere takılma. Senin enerji olarak rızan yoksa onlar sana etki etmeyecek. Dua kapıyı çalmaktır. Duanı etki, kapıyı çalmış ol. İçeri böyle girersin. Her gece hayalini düşünüp uyu dedi arkadaşlar. Evet, çok güzel söyledi. Dua kapıyı çalmaktır. Duanı etki, kapıyı çalmış ol. İçeri böyle girersin. Ne kadar güzel.
Bir tane de cümle seçeceğim Rumi'den. Bakalım ne geldi? Dinarların onlusu geldi arkadaşlar. Tamamlanma kartıdır aynı zamanda tılsım onlusu, çok güzel. Ateşin kalbinde saf altın mutludur. Ateşin kalbinde saf altın mutludur dedi. Yaklaşan güzel ve mutlu dönemi söylüyor adeta bu kartımızda. İnşallah tüm arkadaşlarım için öyle olsun diliyorum. Evet, bugün de benimle birlikte oldunuz, bana zaman ayırdınız. Sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.